Evde bakım maaşları yattı mı? Evde bakım maaşı nasıl sorgulanır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın açıklaması ile, Şubat ayından itibaren evde bakım maaşı ödemelerine zam yapıldığı ve maaşların 2300 TL olarak değerlendirileceği öğrenilmişti. Belirli aralıklar ile ödemesi yapılan evde bakım maaşına dair detaylar, engeli bulunan ve tek başına yaşamayıp bakıma muhtaç olan yaşlısına bakan kişilerin gündeminde yer almaya başladı. Peki evde bakım maaşı yattı mı? Şubat ayı evde bakım maaşı yattı mı? Evde bakım maaşı nasıl sorgulanır? İşte detaylar. %50'nin üzerinde engeli bulunan ve tek başına yaşamayıp bakıma muhtaç olan yaşlısına bakan kişilerin yararlanabildiği evde bakım maaşı 8 Şubat itibariyle gündeme gelen konulardan biri oldu. Belirli tarihlerde hesaplara yatırılan evde bakım maaşının nasıl sorgulanacağı ve ne zaman yatacağı ise ilgililerin en çok araştırdığı konular arasında yer aldı. Peki evde bakım maaşı nasıl sorgulanır? Evde bakım maaşı yattı mı? İşte detaylar. Evde bakım maaşı nasıl sorgulanır? Evde bakım maaşı sorgulama işlemlerinizi e-Devlet üzerinden yapılabilir, evde bakım aylığı sorgulama işlemi e-Devlet'te bulunan, engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama sayfası üzerinden yapılabilmektedir. Sisteme kayıtlı olan vatandaşlar şifreleri ve TC kimlik numaraları ile sorgulama işlemini gerçekleştirebilir. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama sayfası. SMS ile evde bakım maaşı sorgulama. Evde bakım maaşında bakiye takibi SMS yolu ile de gerçekleştirilebilir. Maaşlarını Ziraat Katılım Bankası aracılığı ile alan kişiler, cep telefonlarının mesaj bölümüne, bakiye, yazıp, 4747 SMS atarak sorgulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Mesaj göndermeniz dahilinde bir SMS ücreti operatörünüz tarafından tahsil edilmektedir. Evde bakım maaşları yattı mı? Evde bakım maaşı yatan iller henüz belli değil. Evde bakım maaşları her ayın 15'i ile 31'i arasında hak sahiplerinin hesaplarına yatırılmaktadır. Kaynak, onedio.com. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.